Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya. Senin için bir yangın var. Sana ne, sana ne?
Nani ne diyorsun ya? Allah'ını seversen ne diyorsun ya? Oğlum sana ne falan diyorsun, ne diyorsun Nani?
Ya abi şarkı söylüyorum Allah'ını seversen ya. Sana niye bir sana ne diyeyim?
Yani Nani ne bileyim ben şimdi öyle saçma sapan şarkılar söylenir mi Allah'ını seversen ya? Şimdi burada videoya giriş yapacağız diyoruz. Sana diyoruz ki sessiz ol iki dakika diyoruz. Sen bana diyorsun ki sana ne sana ne. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün bütün görevleri bitiriyoruz. En son görev yapma videosuna üç bin like gelmiş. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni. Ve altmış bin aboneye de çok az kaldı arkadaşlar. Hatta belki siz bu videoyu izlerken altmış bin abone olmuş, hatta geçmiş bile olabiliriz arkadaşlar. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone olmayanlar varsa vallahi ayıp ediyorsunuz ha. Oğlum abone olun ya. yüz bin abonede vallahi çok özel sürprizlerim var size. O yüzden kesin ama kesin abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yine görev serisini çok fazla like geldiği için görev yapacağız ve arkadaşlar şuradan bir tane falan bir iki tane kutu açmayı düşünüyorum. Hatta görevleri yaptığımızda daha fazla şey geleceği için belki daha fazla kutu açabiliriz. Burada bin jetonluk görevimiz var arkadaşlar. Voleybol savaşında bir savaş kazanacağız. dokuz tanesini ben zaten kazandım. Burada Jesse ile birazcık hasar vereceğiz. Yine Sandy ile biraz daha hasar vereceğiz. Bo ile bir tane savaş kazanacağız. Ve burada da kuşatma ve knockout var. Arkadaşlar burada soygun ve ödül avında dört taneye kadar getirdim ama süreleri doldu herhalde. Yemin ediyorum var ya, sadece benim başıma gelir bu ya. Bunları kasıyordum, videoda bitirecektim. Tam dört tane yaptım, bir baktım gitmiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi en az üç bin jetonluk falan görev var burada arkadaşlar. Direkt voleybol savaşıyla başlıyorum ben. Voleybol savaşında ben kim Sprout'la oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Sprout'um her ne kadar bir seviyede olsa ben Sprout'la oynayacağım. Ultisi falan bayağı işe yarıyor voleybolda. Bakalım deneyelim bakalım, göreceğiz. Vallahi çok yoruldum ya. Bütün görevleri yapacağım diye vallahi. Ama siz bu jeton kasma görevlerini, siz bu görev videolarını çok seviyorsunuz arkadaşlar. Vallahi ne, ne yalan söyleyeyim, ben de seviyorum yani. Görevler geldikçe böyle gidiyorum, onlarla da kutu açıyorum ya. Vallahi çok hoşuma gidiyor ya. Karlı da öldürdük, gayet güzel ama gol atamadık. Yani sayı atamadık. Hemen benim üstüme doğru gel. Ama süper bir şekilde üçünü de öldürdük şu an. Tamam, güzel bir başlangıç. Sıkıntı yok. bir sıfır da olsa biz iki bir kazanabilecek güce sahip olduğumuzu düşünüyorum. Şimdi onlar da tutmaya gelecek. Ben de onlara ateş edeceğim. Fakat Jackie en önden geldiği için hiçbir şey yaptırmadı bize. Vallahi helal olsun, güzel oynadı. Ultimi harcamıyorum arkadaşlar. Zaten öldü Carl. Gayet güzel. Şu anlık hiç sıkıntı yok gibi görünüyor ama kazanmamız lazım. Çok acilen kazanmamız lazım. Sprout'un bize yardımlarını dokunması lazım. Adamlar ne ara karşıladı lan topu? Yemin ediyorum görmedim bile ya. Tamam, gayet güzel. Carl'ı da bir öldürebilir miyiz? Carl'ı da öldürdük. Ama işte bizim arkadaşlar tam savunmayı bir şekilde yapıyoruz ama saldırıdayken bir şeyler yapmamız lazım. Mesela şu an benim gelip şuraya ulti atmam lazım. Ondan sonra böyle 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 bir şeyler yapmam lazım ki adamların kafası karışsın ve topu tutamasın derken adamlar topu bir şekilde tutmayı başardı.
Aha, çok güzel, ikisi de bize doğru ilerideydi arkadaşlar ve gayet güzel bir şekilde sayımızı aldık fakat şimdi şu an durum bir bir arkadaşlar. Hadi oğlum ya, bir tane savaş kazanmamız lazım. Kazanabilir miyiz ya? Sprout sence kazanır mıyız?
Abi her türlü bizde bu oyun. Hiç sıkıntı yapma.
Valla sen böyle dedin ya, gerçekten çok bir özgüven artışı oldu bende şu an Sprout. Gördün mü? İkisini <laughs> beraber öldürdüm. <laughs> Oğlum ya, özgüvenini verince Sprout böyle gaza getirince arkadaşlar gayet güzel. Brock da zaten saçma sapan işler yapıyordu ve topu tutamadı. bir sıfırdan iki bire getirdik ve bu sayede kazandık arkadaşlar. bin jetonu cebimize koyduk bu sayede, değil mi? Bakıyoruz. Aynen öyle. bin jetonu şimdiden kazandık arkadaşlar. kırk ikinci seviyeye kadar geldik. Gayet güzel. Şimdi ben hasar verme görevlerini nasıl yaptığımı size göstereyim arkadaşlar. İki tane görevim var zaten. Şimdi burada çok değişik bir tane çift hesaplaşma şeyi gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi dünyanın en saçma haritalarından biri. Ama arkadaşlar çift hesaplaşmada yani bakın şimdi başlayınca göreceksiniz zaten. Ne kupa gidiyor ne kupa geliyor. Kupa gitmediği için ölseniz de sıkıntı olmuyor. O yüzden arkadaşlar sürekli sürekli hızlı hızlı girerek hasar görevlerini bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da süper bir taktik. Şimdi bakın mesela böyle haritalar sürekli oluyor arkadaşlar. Buralara girip böyle hasar kasarsanız zaten kupa falan da düşmediği için arkadaşlar. Mesela şu an ben bir iki tane ateş ettim ama ne kadar hasar verdiğim hiçbir fikrim yok. Mesela iki bin sekiz yüz hasar vermişim. Çok güzel. Hemen tekrardan giriyorum. Zaten böyle ara sıra denk geliyor arkadaşlar. Çok iyi oynuyorsunuz. Yanınızdaki takım arkadaşınız da güzel oynayınca böyle bir oyunda yirmi bin otuz bin hasar veriyorsunuz ve bu on saniyede gerçekleştiği için hızlı hızlı. Oğlum nereye götürdün bizi Allah'ım ya. Ne gerek vardı ya. Durun arkadaşlar, ultimi atayım da ultim belki bir işe yarar derken ultim de öldü. Ama her neyse ben şu Carl'ı keseceğim galiba. Bakıyoruz. Carl'ı öldürebilir miyim acaba Carl? Carl seni öldürmek istiyorum ben. Carl ultimi ölür müsün? Oğlum öl artık hadi. Oğlum ölsene. Lan ne ara canını doldurdun ya. Benim takım arkadaşım geldi, bu Carl'ı öldürdük arkadaşlar. Gayet güzel, Carl'ı ben öldürdüm. Galiba ne kadar gerekliydi bilmiyorum ama muhtemelen şu an görevi tamamladık arkadaşlar. Muhtemelen yani. Allah, herkes buradaymış Allah'ım ya. Dur oğlum dur oğlum dur. Tam muhtemelen hasar görevini tamamladık arkadaşlar. Ya ben normalde dışarı çıkmıyordum da yanlışlıkla dışarı çıktım ya. Ama muhtemelen dedeciğim seni öldürdüm dedeciğim. Dede nereye gidiyorsun dede? Dede ölmeye mahkumsun dede. Dedeyi de öldürdük arkadaşlar ve hesaplaşmaya kaldık şu an. Neredesiniz? Buradasınız. Aa, benim takım arkadaşım ölmüş ya. Ben bunu hiç görmemiştim. Ya arkadaşlar biz zaten görev yapıyoruz deyip direkt ölsem mi ya? Valla şu an hiç ölsem de sıkıntı olmayacak gibi. Çünkü zaten görevi tamamladık. Ne kupa geliyor ne bir şey geliyor. Şu an ölmemem gerçekten ne bileyim bir saçmalık şu an. Ama olsun, yine de oyunu kazanmaya uğraşacağım ben şu an. İçeriye de girebiliyoruz. Muhtemelen o o robotla uğraşıyor galiba. Karşıdaki düşman. Brock'muş karşıdaki düşman da. Allah, işte bu sıkıntı olabilir. İşte bu çok büyük bir sıkıntı. Allah'ım ya, ben bunu görmedim.
Bu arada adama vurdukça da canımız tazeleniyor arkadaşlar ama öldük maalesef. Oğlum hadi öl de çıkalım ya. Görevi tamamladık oğlum zaten, hadi ölebilirsin hani ya, hadi öl ya. Ve güzel, tamam, ikinci olduk ama zaten bizim amacımız birinci olmak değildi. Ve yüz bin hasar ver Jesse'yi de bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Galiba yüz altmış bin hasar ver Sandy'miz vardı bir tane de, hemen bakalım. Aynen yüz altmış bin hasar ver Sandy. Sandy'de de burada kasıyoruz. Gayet eğlenceli oluyor hatta. Gerçekten görevleriniz varken görevleri bu taktiklerle yapmalısınız arkadaşlar. Bence çok kolay oluyor ve çok da eğlenceli oluyor. Yani on dakikada neredeyse bütün görevleri tamamlamış oluyorsunuz. Bakın ben bayağı bir vurdum galiba orada. Bakıyorum ne kadar vurmuşum. sekiz bin vurmuşum. Hiç fena değil. Hadi bakalım. Oğlum hadi ya. Yoruldum ben. Yor Oğlum Kur'an çarpsın ateş edemedim. Ne oldu lan orada? Ateş edemedim. Vallahi ateş edemedim ya. Neyse arkadaşlar, zaten hızlı hızlı girdiğimiz için sıkıntı olmuyor. Yani ateş etseniz de etmeseniz de sıkıntı yok. Zaten hızlı hızlı giriyoruz emin. Olsa da olur, olmasa da olur. Olsa daha güzel olur, olmasa hiç güzel olmaz. Kaç vurdum acaba, hiçbir fikrim yok gerçekten. Bakıyoruz ne kadar vurduğumuza. Bir de çift hesaplaşma olduğu için arkadaşlar yanınızdaki takım arkadaşınızı da bekliyorsunuz. O da birazcık zaman kaybı aslında. Ve selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamünaleyküm. Ulan bayağı vurdum galiba ya. Ne kadar vurdum bilmiyorum ama bayağı vurdum galiba. Oğlum Bibi ne yaptın lan? Bizim takım arkadaşı Bibi yok etti var ya, birinci olduk direkt. Ve dokuz bin hasar vurmuşum arkadaşlar. iki bin daha hasar var. Bibi tekrar oynamak istedi. Tamam, şu an iki bin kere daha vurursam yani. Yani şu an muhtemelen bir kere daha falan ateş edebilirsem iki bin hasar geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle hazırlayalım. Bitti an basıyorum. Bastım bastım bastım. Aynen öyle. Şu an iki bin hasardan çok daha fazlasını vurdum arkadaşlar. Ve hesaplaşmaya kaldık ama. Oğlum nasıl çıktın lan dışarı sen? Edgar. Aa, Edgar'ın ultisi var doğru ya. E biz kaldık burada. Ama biz burada kaldık. Allah'ım ya derken Edgar kardeşim içeri geldi ve öldü. Ama senin takım arkadaşının da buraya gelmesi lazım. Oğlum o nasıl gelecek ya, Allah'ım ya, niye bu kadar geç geldin ya? Aha, o da robot ölürse süper şeyler olabilir. Oğlum hadi ya, kaldık biz burada. Ya Max oğlum hadi öl ya. Vallahi billahi oğlum birinci olunca ne oluyor, hadi öl ya. Fıtı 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 fıtı. Yemin ediyorum var ya, biz burada öleceğiz arkadaşlar. Vallahi sürekli canım gidiyor. Şuna bakın, bin sekiz yüz canım kaldı. bin altı yüze düştü canım. bin beş yüze düştü, öleceğim ya. Oğlum bana can ver, bir şey yap. Ya arkadaşlar hasar vurduğumuzda canımız doluyor ama hasar vuramıyoruz ki, adamlar dışarıda takılıyor ya robotla. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi öldüm ya, ne kadar saçma ya. Ya Bibi boş ver, gel biz ölek ya. Vallahi billahi biz ölek ya, ne kadar saçma ya. Hadi Bibi sen de öl. Oh be, vallahi bitti ya, şükür ya vallahi. Ve yüz altmış bin hasar ver sen de bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi kaç tane görevim kaldı hemen bakayım bir. Bir tane savaş kazanacağım boyla ve bitti galiba. Şu knockout ve diğerlerini artık başka bir zaman yaparım. Muhtemelen üç bine yakın jeton kastık arkadaşlar bu bölümde. Hemen şunu da hemen tek hesaplaşmaya gireceğim bir tane. Boyla çift o az önceki haritada oynamak bayağı zor oluyor arkadaşlar. Yani yavaş yavaş hasar attığı için arkadaşlar, yavaş yavaş ateş ettiği için hasar vermeniz ve hatta hasar vermeyi geçtim arkadaşlar, sona kalmanız bayağı zor olduğu için onunla hiç denemiyorum. Direkt tek hesaplaşmaya girdim. Dördüncü olsam bile yetiyor şu an zaten.
Oğlum bu onun kupası da beş yüz yirmi falan galiba ya. O yüzden ben biraz daha böyle saklanarak oynayayım en iyisi arkadaşlar. Yoksa sıkıntı valla. Fıtı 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 fıtı. Oğlum beş kişi kaldı, hadi öldürün birbirinizi, vallahi çok sıkıntı. Vallahi adamın dibisiniz lan. Vallahi billahi tam ağlıyordum. Tam ağlamaya başlayınca böyle şeyler yapıyorsunuz ya. Vallahi adamın dibisiniz ya. Tamam gelip beni öldürebilir misiniz acaba? Hadi beni öldürün oğlum. Beni öldürür müsün bu? Beni öldür bu. Evet çok güzel arkadaşlar. İlk dördüye girdiğimiz için savaşı da kazanmış olduk bu sayede. Ve son görevimizi de başarıyla tamamlamış olduk. Süper oldu bu ya. Vallahi billahi süper oldu arkadaşlar. iki yüz elli jetonumuzu da cebimize koyduk. kırk üçüncü seviyeye kadar kasmışız arkadaşlar. Muhtemelen bu Brawl Pass sezonunda daha hala kırk yedi gün var. Ben yetmişe kadar geleceğim. yetmişi bitireceğim. Ve muhtemelen bütün görevleri yaptığım için bayağı da bir bonus büyük kutu biriktireceğim arkadaşlar. Onların da açma videosunu zaten size özel bir şekilde yapacağım. Bu arada iki tane üç tane mega kutu saydım şu an. üç tane mega kutum var, tamam. iki tane büyük kutu açalım. üç tane de mega kutumuz var. Bir tanesinde bir tane mega kutu daha açalım arkadaşlar. Ve bu sayede bu bölümün sonuna gelmiş olalım. Bu büyük kutuları açarken taktiğimizi uygulamıyorum ama mega kutuyu açarken tabii ki de taktiğimizi uygulayacağım. Ama niyeyse bugün içinden bir his diyor ki bu sefer işe yaramayacak diyor. Evet arkadaşlar şu an abone olmanızı bekliyorum. Şu an iki saniye boyunca abone olmanızı bekliyorum. Lütfen ama lütfen abone olmayanlar abone olabilir mi? Lütfen ya. Vallahi billahi bak yüz bin abone efsane şeyler ya. Yüzümü göreceksiniz arkadaşlar. Bundan sonraki bütün videolarda kameralı bir şekilde gelecek. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Abone olmayan herkes abone olduğuna göre like da atabilirsiniz bence. Şu an like atmanızı bekliyorum. En az üç bin like gelirse zaten bu jeton kasma serilerinin, görev yapma serilerinin devamı gelecek. Siz çok seviyorsunuz. Ve üç bin like'ın geleceğine de zaten güvenim sonsuz arkadaşlar. Siz bence kesin ama kesin başarırsınız ve açtım direkt. Evet beş yazdı. Ya niyeyse içimde bir his dedi ki bu sefer taktik işe yaramayacak dedi. Yani son sekiz kutunun yedisinde falan altı yazdı arkadaşlar. Bu sefer de beş yazdı. Sıkıntı yok yani, bir kere de beş yazdım, bir şey olmaz. Umarım izlerken eğlenmişsiniz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Bakın şu anda sağda solda çıkan videoları da izleyin, tamam mı? Bak şu sağdaki video, bu da soldaki video. Bak bunları izleyin. Hadi görüşürüz.